Tekrardan merhaba arkadaşlar. Top Interview listesinde böyle ilerlemiştik array string sorularında biraz. Fakat bu kısımdan önce, ilerlemeden önce bence hashmap sorularına girip biraz bunlarla uğraşmanın faydası var. Çünkü bütün diğer sorularda listelerden olduğu gibi hashmap'lerden de yararlanmamız gerekiyor. En temel veri yapılarından biri olduğu için. Ama ondan da önce çok basit bir şekilde biraz map sınıfına Dart'ta baksak iyi olabilir. Çünkü bildiğimiz diğer programlama dillerinden farklı olabilir. Bu kısmı biliyorsanız direkt bu videoyu atlayabilirsiniz. Dart'ın bize map olarak verdiği veri yapısı aslında bir interface arkadaşlar. Yani bir arayüz. Nedir? Neyin arayüzü bu? Verileri key value olarak saklayıp tekrar hızlı bir şekilde erişmek istediğimiz zaman kullanabileceğimiz bir veri yapısı arayüzü bu. Bunun implementasyonları olarak ise, çünkü bu abstract bir sınıf, Dart'ın bize sunduğu 3 tane temel bu arayüze uygun, yani key value saklayıp erişmek istediğimizi durumlarda bize hizmet edebilecek 3 tane altyapı var aslında. Birincisi hashmap. Asıl hashmap deyince aklımıza gelen ilk şey ki nedir bu hashmap? Çok kısa bahsedeceğim ben. İkincisi linked hashmap. Bu ikisinin birbirinden farkı şu oluyor. Linked hashmap yapısında map'e herhangi bir key eklediğimiz zaman ve daha sonra map üzerinde iterasyon yapıp, yani bir liste üzerinde for loop çevirmek gibi map üzerinde loop çevirdiğimiz zaman içine anahtarları eklediğimiz sıra ile bize dönebiliyor. Bunu yapabilmesini de işte linked, yani şeyleri, key'leri birbirine linked list gibi arka planda yapıyor. Linked listlerle ilgili sorular çözdüğümüz zaman zaten ona da bakarız. Bir de bir üçüncüsü de splay tree map dediğimiz diğer dillerdeki heap veri yapısı gibi çalışan, içine eklediğimiz key value'ları belirli bir sıraya göre hemen arka planda tabi listeleyip erişmemizi sağlayan üçüncü bir yapı var. Heap ile ilgili soruları çözeceğimiz zaman, bakalım burada heap var mı? Evet. Heap veri yapılarıyla ilgili soruları çözeceğimiz zaman kullanmamız gereken veri yapısı da bizim Dart'ta heap diye ayrı bir veri yapısı olmadığı için kendimiz de implement etmeyeceğiz. Onun yerine map'i kullanacağız. Yani splay tree map'i kullanacağız. Peki bu hashmap'in özelliği nedir ve listeden farkı nedir? Onun için hızlıca bir şöyle Wikipedia'yı açalım. Algoritma konusunu çalışırken ya da işte LeetCode'da soru çözerken falan hashmap'leri bilmemiz gereken en temel özelliği bu arkadaşlar. Yani time kompleksitesi, bir şey map'in üzerinde bir şey aradığımız zaman constant yerleştirmek constant time, silmek yine constant time'da yapılıyor. Space complexity tabii ki O, N, yani ne kadar eklersek. Peki bunu nasıl sağlıyor? Bunun tabii ki bakın 1950'de keşfedilmiş bir veri yapısıymış bu. Yüzlerce farklı implementasyonu vardır. Ama bütün dillerde temelde şöyle çalışıyor bu.
Biz bir key'i ve value'yu kaydetmek istediğimiz zaman bu veriye daha sonra key üzerinden erişeceğimiz için ve buna çok hızlı bir şekilde tekrar erişim sağlayabilmemiz için bu key'i bir şekilde tekil bir sayıya dönüştürüyor ve bu sayıyı da bu sayıya karşılık gelen bir kutunun içinde de bunun değerini saklıyor. Yani ve bunun içinde bir hash fonksiyonu kullanıyor. Hash fonksiyonunun olayı da şu, detayına bakarsanız verdiğimiz bir objeyi, burada bir string var mesela John Smith, bunu götürüp bizim belirlediğimiz aralıktaki bir sayıya çeviriyor. Bakın mesela John Smith'i 02'ye çevirmiş, Lisa Smith'i 01'e, Sandra Dee'yi 14'e. Hash fonksiyonu olabildiğince dağınık bir şekilde ve normal bir şekilde hashleme işini yapması lazım. Bu taraftaki kısmı da, yani şurayı da bir liste olarak hayal edelim arkadaşlar. Ve listenin indeksleri olsun bu 0102'de. John Smith 02 ise yani listemizin ikinci indeksine bunu koydum. Lisa Smith 1 çıktı hashlediğimiz zaman. Listenin birinci indeksine de bu rakamı verdim. İşte Sandra'yı da 14'e verdim. Ve bunları kaydettim. Daha sonra Sandra Dee'ye erişmek istediğim zaman hızlı bir şekilde hash fonksiyonunu tekrar çalıştırıyorum. 14'e ulaşıyorum. Sonra da gidiyorum listenin 14. elemanından değeri okuyorum. Yani kabaca çok basit bir şekilde mantık bu şekilde çalışıyor. Tabi burada şöyle bir durum var. Hash fonksiyonumuz her zaman ama her zaman bize tekil hash'ler üretmeyebilir. Bunun için de zamanla geliştirilmiş farklı çözümler var. Bu kısım gerçekten bizimle ilgili bir durum değil soru çözerken ama yani yeri gelmişken kısaca bahsedelim. Örneğin John Smith ve Sandra Dee'nin her ikisi de 152 oldu diyelim. 152'ye iki tane veri koyamam. Ama şöyle bir şey yapabilirim. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Yani bucket'ın içine doğrudan entry'yi yerleştirmek yerine bucket'ın içine tekrar ikinci bir liste ya da ikinci bir linked list yerleştirebilirim. Böylece örneğin John Smith'i tekrar aradım. 152 geldim. Bana dedi ki git buraya, buradaki listeye bak dedi. Geldim. John Smith başlığını aradım. Buldum ve döndüm. Sıkıntı yok. Sandra Dee 152 geldim. Bana point ettiği yere gittim. Buradaki veri yapısı başka bir veri yapısı. Yani şuradaki veri yapısını biz implement edebiliriz. Burada linked list gibi görünüyor şu anda. Geldim, dedim ki John Smith Sandra Dee sen misin? Hayır, ben John Smith'im ve benim değerim bu. O zaman sırada ne var dedim. Onun bana point ettiği ikinci elemana gittim. Belki bir üçüncü eleman olacak. Üçüncü elemana point edecek. Oraya gideceğim. Bu durumda dezavantaj nedir? Yani gördüğünüz gibi şuradaki key'leri tekrar burada saklamam gerekiyor ne olduğunu bilebilmem için. Yani burada hash collision durumu var. Yani hash'lerin çatışması durumu var arkadaşlar. İyi bir hash fonksiyonu olabildiğince az hash çatışmasına yol açmalı ve hash'leri de olabildiğince dağınık, yani normalized bir şekilde dağıtmalı. Mesela 1 ile 1 milyon arası sayılar oluşturuyorsa gerçekten 1 ile 1 milyon arasına güzel bir şekilde dağıtmalı. Yani mesela gidip de 200 ile 500 arasına yığmamalı. Okey. Bu bir çözümdü. Yani burada başka bir çözümden de bahsediliyor mesela. Hash collision denmiş. İşte burada başka bir çözümden bahsetmiş. Mesela burada shift etmiş. 152 iki kez görünce bu sefer gidip 153'e yazmış. 153 gelince de onu da gitmiş 154'e yazmış. Bu da başka bir çözüm.
Yani bu 60-70 yıldır kullanılan bir veri yapısı ve farklı farklı hash collision şeyleri var. Ama dediğim gibi bizim bilmemiz gereken tek şey hash table'ları sabit zamanda yazma ve okuma ve silme yapabiliyoruz. Peki şimdi burada biz bana bir map oluştur dediğimiz zaman acaba bize bunlardan hangisini oluşturuyor? Bakın şurada constructor var. Girelim. Gördüğünüz gibi siz Dart'a bana bir map ver dediğiniz zaman map constructor'ıyla getirip size linked hash map veriyor arkadaşlar. Peki linked hash map verdiği zaman işimize yarayacak ne özelliği var? Ben size göstereyim. Şuradaki örneğe bakın. Şuradaki örneğe bakalım hızlıca. Bakın, Planets by Diameter adında bir map oluşturmuş. Herhangi bir şey dememesine rağmen bakın default olarak linked hash map oluşturuyor size Dart. 09 Venüs demiş. Güzel. Sonra 1'e Earth'ü yazmış. Key value şeklinde yazıyoruz. Sonra birden fazla eklemiş. Mars ve Jüpiter eklemiş. Şimdi burada ekleme sırasına dikkat edin. Önce Venüs eklendi. Sonra Dünya, Mars, Jüpiter eklendi sırasıyla. Biz bunun üzerinde bir for loop çevirdiğimiz zaman bu bir linked hash map olduğu için bize bu sırayla elemanlarını döner. Güzel bir özellik ama eminim arka planda bir linked list yapısı tutulduğu için biraz daha fazla memory yiyordur. Bunu da aklımızın bir köşesinde bulunduralım. Bakın, for each döndürdük. Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter şeklinde ekleme sırası ile bize döndü. Eğer bu linked hash map değil de normal hash map olsaydı işte bunu garanti etmiyor. Yani ben sana bana ekleme yaptığın sırayla sana for each döndürür mü garanti etmiyor. Ama neyi garanti ediyor? Yine sabit zamanda okumayı, yazmayı ve silmeyi bize garanti ediyor. Bizim bilmemiz gereken şeyler soru çözerken contains key, bu önemli. Contains value bazen kullanabiliriz. Remove, remove etmemiz gerekecek. Key üzerinden remove edebiliyoruz bu şekilde. Birden fazla entry'yi tek seferde silmek için mesela diyorsunuz ki key bu olanlar veya key'i şundan küçük olanlar, key'i bundan büyük olanlar şeklinde de şurada bir true false döndüren şey dönerseniz metot yazdığınız zaman ona göre silme işlemi yapabiliyor. Başka ne var? Update yapabilirsiniz. 0.94'te yazan değeri al ve buna Venüs yaz. Bakın burada V'yi almış ama buraya underscore da yazabilirdi çünkü kullanmamış. Eğer böyle bir şey bulamazsan o zaman şu metodu çalıştır ve oradakini yaz diyor. Yani şunu çalıştır yaz ve V'ye de burada okuduğun değeri yaz. Ya şu anda V üzerinden yapınca bu anlamsız olmuş ama bu mesela bir sayı olup mesela Venüs'ün kaç basamaklı olduğunu yaz deseydi V length buraya yazabilirdiniz, ne bileyim. Put if absent yine çok kullanılan bir şey. 0532'ye another Mars if needed koy demiş ama 0532 zaten olduğu için ve put if yoksa koy olduğu için Mars neydi? Zaten bizim listemizde burada vardı. O yüzden bir şey yapmadı. Ya bu kodları alıp çalıştırıp deneyerek Dartpad'de ne olup bittiğine de bakabilirsiniz.
Update all diye bir şey var. Burada da key value çiftlerini alıyor ve key'e ve value'ya bakarak bir şey yapabilirsiniz ama burada hiçbir şey yapmamış. Bütün çiftleri alıp key ve value'sundan bağımsız olarak hepsine x yazmış. Bakın, gördüğünüz gibi hepsi x'e dönüşmüş. Ama başka bir işlem de yapabilirsiniz. Clear dediğimiz zaman bütün map'i temizler ve isEmpty ile de kontrol yapabilirsiniz. Dokümanlarda böyle ara sıra gezmek, şöyle bir göz atmak iyi bir şey. Tavsiye ederim size. Bakın, burada diğer özellikleri var. Boş mu, boş mu değil mi? Bak, key'lerini bana ver diyebiliyorsunuz. Yani bakalım neymiş bu. Key'lerini verdiğiniz zaman size üzerinde loop çevirebileceğiniz şekilde key'leri dönüyor. Bu güzel bir şey. Bu kullanılır soru çözerken genelde. Uzunluğunu ver diyebilirsiniz. Değerlerini verip değerleri üzerinde dönüp işlem yapabilirsiniz. For loop çevirebilirsiniz. Entries dediğiniz zaman da map entry diye, bu da önemli bir şey. Buna da bakmak lazım. Entry dediğimiz zaman bize map entry adında bir liste içinde bir şey dönüyor. Iterable içinde aslında, liste değil de. Entry'leri dönüyor ve bu entry'ler üzerinde de bir for loop çevirip bir işlem yapabiliriz. Bakın arkadaşlar. Bakın, mesela burada bir map var. 1'e A, 2'ye B yazılmış. String'e string şeklinde. Bu map'e map entry'leri ekle demiş ve 3C, 4D şeklinde yazmış. Yani map entry dediğimiz bir key value çifti oluyor. Bunu implement etmeyin falan filan diye burada ekstra bir şeyler yazmış. Geri dönelim. Evet, property'leri bunlar. Uzunluğunu ver, runtime type'ı ver. Metotlara şunların hepsini ekle. Az önce gördüğümüz gibi entry'leri ekle. Temizle var. Bu herhangi bir anahtarın varlığını sorgulayabilirsiniz. Value sorgulayabilirsiniz. For each çevirebilirsiniz ama tekrar uyarayım. Normal hashmap'te for each size ekleme sırasına göre dönmez. Linked hashmap bize ekleme sırasına göre döner. Splay tree map'te ise compare ederek, özel bir fonksiyon vererek sıraya dizip bize döner. Ondan heap'lerde bahsedeceğiz. Put if absent, remove, remove where, bunlara baktık. Şunları, şuna uyanları sil. Sadece şunu sil. String'e çevir, update, hepsini update et. Map'te de şey var. Bunu alıp başka bir şeye map et. Yani list.map'te kullandığımız gibi. Hani diyoruz ya, Flutter yazarken çok kullanıyoruz. Bize bir liste geliyor. Dot map deyip her bir elemanı alıp bir widget'a çeviriyoruz. O map aslında, bu map şey değil. <laughs> Buradaki map olan map değil. Maplemek anlamındaki map. Böyle başka bir şeye çevirmede yapabilirsiniz hepsini. Evet. Evet, bunlar da bu kadar. Siz de şöyle bir girip kurcalarsanız iyi olur. Biz genelde özellikle herhangi bir şey belirtmeyeceğiz soru çözerken. Sadece map deyip geçeceğiz. Yeni bir map oluştur ve içine doldur, oku gibi basit şeyler yapacağız veriye ulaşmak için. Normalde de bize zaten linked hash map verdiği için bunu kullanıyor olacağız sorularımızda. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.